sekiz Nisan iki bin yirmi iki Yakup Köse, Star Gazetesi. Ne yapıyorsunuz bağımsızlar? Ne yapacaklarını, nasıl konuşacaklarını, neyi yazacaklarına kadar dışarıdan talimat alıyorlar ama sorsan bağımsız siyaset yapıyorlar. A B D ve Avrupa'dan maaşa bağlanmışlar ama sorsan bağımsız gazetecilik yapıyorlar. İşi öylesine pervasızlığa döktüler ki Avrupa ülkelerinin Türkiye'deki büyükelçiliklerinden parayı direkt alıyorlar. Pervasız dememin sebebi şu: Bu tür dış faaliyetlerde hedef ülkede satın alınacak ve kullanılacak unsurlara para ya bir sivil toplum kuruluşu veya bir şirket üzerinden aktarılır, genel temayül böyledir. Lakin Türkiye'deki özgürlüğe bakar mısınız? Batılı büyükelçilikler bazı Türk gazetecilerine açıktan para dağıtabiliyor. Ve bu paraları alanlar bağımsız gazetecilik, tarafsız habercilik yaptıklarını söyleyebiliyorlar. Bu gazeteci unsurlara Türkiye aleyhine haberler sipariş ediliyor. Sipariş haberler A B D ve Avrupa medyasında imzasız veya başka bir isimle yayımlanıyor. Sonra mezkûr unsurlar kendilerine yazdırılan haberi A B D, Avrupa medyasının etkili gazetesinden Türkiye yorumu diye Türk halkına servis ediyorlar. Siyasette işler bu şekilde işlediğini biliyorduk da ama geçen hafta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun müthiş ifşasıyla mevzu ayyuka çıktı. Bakan Soylu ne demişti? Hiç unutmamak için tekrar aktarıyorum. Türkiye'yi yönetmeye talip oluyorlar değil mi? Altılı bir masa kurmuşlar. Buradan Kılıçdaroğlu'na bir şey söylemek istiyorum. Bir de o altılı masadaki diğerlerine. O masada Kılıçdaroğlu biraz doğruysan, biraz dürüstsen, biraz bu millete ait en ufak bir inancın varsa, ilk altılı masa toplantısından sonra sen beraber oluşturduğunuz o hepinizin tutanak altına almaya çalıştığı bildiriyi hangi büyükelçiliğe düzelttirmeye gönderdin? Biraz edebin varsa bunu açıkla. Eğer kendilerine biraz saygıları varsa o masadaki diğer beş kişi de Kılıçdaroğlu'na benden sonra, bizden sonra hangi temsilciyle bunu bir büyükelçiliğe gönderdin, bunu redakte ettirdin? Kendilerinin sorumlu olduğu tabana ve bu aziz milleti en ufak bir saygıları varsa sorsunlar. Bu ülke öyle büyükelçilere beline kadar eğilip onların efendilerine uşaklık yapanları çok görmüştür. Bu ülke Avrupa'nın, Amerika'nın tezgahlarıyla, oyunlarıyla vesayet kuranları çok görmüştür. Bakan Soylu'nun ifşasına C H P soru önergesiyle mukabele etti. C H P'nin merak ettiği şuymuş: İçişleri Bakanlığı altı siyasi partinin faaliyetlerini yasalara aykırı olarak izletmekte midir? Milli İstihbarat Teşkilatı C H P'yi izletmekte midir? C H P'nin merak ettiği ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdığı sualin cevabını Bakan Soylu geçen hafta vermişti. Sevgili Kılıçdaroğlu, altılı toplantısından sonra bir büyükelçini bir büyükelçiye metni düzeltmek için gönderdin. Problem bir. Bu iki büyükelçiden hangisi satış yaptı? Problem iki. Kime sattı? Grup toplantısını bekledik. Cevap gelmedi.
Yanisi şu, birbirinizi sattığınızdan sizi takip etmeye gerek yok. Merak etmeniz gereken nokta masadaki casus kim? Eh, onu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergesiyle taşımazsınız değil mi? Belki sizin bağımsız gazetecileriniz biliyordur, onlara sorun. Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar bakalım daha ne rezaletlerinizi öğreneceğiz. Ömrü olan görür.